Evet, o açıklamayı işittim. Bu da Rum tarafının bir anlaşma niyetinde olmadığını ortaya koyması bakımından önemlidir.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu ile Rum kesimi lideri Dimitris Hristofyas arasındaki görüşmeler devam ediyor. Ancak Eroğlu görüşmelerden pek de umutlu değil. Rum tarafı her müzakerede işi biraz daha yokuşa sürüyor. Hükümet sözcüsü Stefanos Stefanu, Kıbrıs Cumhuriyeti Avrupa Birliği Başkanlığı'nı devraldıktan sonra da çözüm müzakerelerine devam etmeye hazırdır açıklaması yaptı. İlk bakışta olumlu gibi görünen bu açıklama aslında Rumların çözüm arayışından uzak olduğunu gösteriyor. Çünkü Birleşmiş Milletler uzak bir tarihte değil, 2 ay içinde çözüm bulunması konusunda baskı uyguluyor.
1 Temmuz'dan sonra da görüşmelere devam edeceğiz demek, hem Genel Sekreterin düşüncelerine karşı olmak, hem de anlaşmama niyetinde olduğunu kamuoyuna açıklaması bakımından önemli. Çünkü 1 Temmuz'dan sonra zaten şimdiden başlayan Cumhurbaşkanlığı seçimi tartışmaları 1 Temmuz'dan sonra daha da alevleneceği dikkate alınırsa o devrede de herhangi bir anlaşmanın olmayacağı. Dolayısıyla bunların 2013 veya 2013 sonrasına olayı sarkıtma düşüncesinde olduklarını ortaya koyuyor ki bence bu düşünceyle anlaşmaya varmak mümkün değil. Onun için biz şimdi